Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Ünlü oyuncularımız Özge ve Gökber, Yemin Disi'ni başlayan aşkları ve güzellikleriyle dillerden düşmeyen aşıklar, yepyeni pozları ve paylaşımlarıyla hayranların beğenisini kazanıyorlar. Özge Yağız ve Gökber Demirci, sevgi dolu, aşk dolu ve birbirinin uyumu ile yaptıkları paylaşımları herkes tarafından çok sevilerek takip ediliyorlar. Birlikte gezerken ve birlikte geçirdikleri zamanlarını İzimle paylaşırken çok mutlu ve sempati dolu halleriyle bizleri mutlu ediyorlar. Gökberk ve Özge aşkı günden güne büyürken mutlu çiftin artık evlenmelerini görmek istiyoruz. Biz hayranları olarak mutlu çiftin en güzel resimlerini ve birlikteliğini kanalımdan takip edebilirsiniz arkadaşlar. Özge ve Gökberk ile ilgili gelişen yeni haberleri Delta 1 kanalımdan izlemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.